Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz silah bilgisi. Silahımızın tanımı, sınıflandırılması, silahın parçaları sökülüp takılması, tabancalardaki tertibatlar, fişekler, silahın temizlik ve bakım ve atış teknikleri üzerinde duracağız. Özellikle arkadaşlar her şeyden önce emniyet kurallarına riayet etmemiz gerekiyor. Genel emniyet kuralı birincisi arkadaşlar, silahı emniyetli kullanmayı öğren. Silah ile şaka yapmayınız. Silahı asla dolu durumda iken saklamayınız. Elimize aldığımız silahın boş olup olmadığını kontrol ediniz. Elimizde tabanca varken asla biri ile konuşmayınız. Silahımızı çocukların ulaşamayacağı yerlere koyunuz. Atış sırasında ilaç veya da alkol kullanmayınız. Silahla ilgili hukuki dayanaklar arkadaşlar. 3201 sayılı Emniyet Teşkilat Kanunu. Emniyetin sivil veya resmi silah taşıma yetkisi. İkincisi arkadaşlar 2559 sayılı PVSK, yani polisin silah kullanma yetkisi. Üçüncüsü 1918 sayılı Kaçakçılığı Men ve Takip Dair Kanun. Dördüncüsü 1402 sayılı Sıkı Yönetim Kanunu. Beşincisi arkadaşlar 6136 Ateşli Silahlar ve Bıçaklar Kanunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silah demiştik dersimizin başında, silahın tanımı ve sınıflandırılması. Silah deyince arkadaşlar uzak veya yakın mesafede çeşitli şekillerde kullanılarak canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden veya niteliğini bozarak kullanılmaz hale getiren, kullananı da çeşitli tesirden koruyan alet ve malzemelerin hepsine biz birlikte silah diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar silahların sınıflandırılması. Silahlar özellikle arkadaşlar 5 grup halinde sınıflandırıyoruz. Ateşli silahlar, ateşsiz silahlar, biyolojik silahlar, kimyasal silahlar ve nükleer silahlar. Evet, birincisi arkadaşlar ateşli silahlar.
Ağır ateşli silahlar, hafif ateşli silahlar şeklinde ikiye ayırıyoruz. Uzun namlu silahlarımız harp tüfekleri ve av tüfekleri. Kısa namlu silahlarımız ise arkadaşlar tek atışlı tabancalar, toplu tabancalar, otomatik tabancalar, havalı tabancalar, işaret tabancası ve gaz tabancası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da gördüğünüz ağır ateşli bir silahımız. Evet arkadaşlar, ikinci sıra ise kısa namlu hafif ateşli silahlarımız. Şu görselleri veriyorum arkadaşlar. Azıcık silah hakkında bilginiz olsun diye. Evet arkadaşlar, ateşsiz silahlardan bahsettik kategorimizde. Ateşsiz silahlarımız arkadaşlar kesici silahlar, delici silahlar, ezici silahlar. Bunları da zaten 3 kategoride inceliyoruz. Kesici silahlar kama, hançer, saldırma, sustalı çakı. Delici silahlarımız şişli baston, sivri uçlu, oluklu bıçaklar. Ezici silahlarımız ise arkadaşlar topuz, topuzlu kamçı, boğma teli ve muşta. Gördüğünüz gibi görsellerimiz arkadaşlar, gördüğünüz kama, hançer, sustalı çakı, saldırma, kesici silahlarımızdan arkadaşlar gördüğünüz gibi elvan çeşit silahlar elimizde mevcut. Evet arkadaşlar, delici ateşsiz silahlarımız. Daha önce saymıştık arkadaşlar. Şişli baston, sivri uçlu oluklu bıçaklar. Şişli bastonun mekanizmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Sırada da yayımız var. Evet arkadaşlar, üçüncü kategorimiz ezici ateşsiz silahlar. Topuz, topuzlu kamçı, boğma teli, muşta. Üçüncü kategorimiz arkadaşlar kimyasal silahlar. Zehirli gazlar, sinir gazları, yakıcı gazlar, boğucu gazlar, aksırtıcı gazlar ve göz yaşartıcı gazlar. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi silahımızın özellikle söküm şekli. Tabancanın parçaları adı altında arkadaşlar önce tabancamızı biz 5 kategoride inceliyoruz. Çerçeve yani diğer adıyla gövde, sürgü diğer adıyla kapak, icra yayı ve icra mili yerine aynı zamanda yerine getiren yay ve mil şeklinde. Dördüncüsü namlu ve beşincisi şarjör arkadaşlar.
Bu da görmüş olduğunuz arkadaşlar silahımızın sökülmüş hali ve isimlendirilmiş bütün parçaların isimleri görmüş olduğunuz gibi aşağıda yazılmıştır. Tabancanın parçaları özellikle arkadaşlar çerçeve yani gövde parçaları şeklinde de tetik manivelası, tetik, tetik korkuluğu, horoz, horoz düşürme parçası, kabze, çıkarıcı ve şarjör mandalı. Çerçeve demiştik, yani diğer adıyla gövde görmüş olduğunuz bu şekilde arkadaşlar. Tabancanın parçaları adı altında arkadaşlar sürgü yani kapak parçaları. Arkadaşlar zaten gez ve arpacık her zaman sürgün üzerinde, aynı zamanda da kovan atma boşluğu bulunmaktadır. Tırnak ve iğne yayı bulunur. Sürgü diğer adıyla da kapak. Üzerinde görmüş olduğunuz arpacık, kovan atma boşluğu ve gezimiz bulunmaktadır. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar tabancanın parçalarından icra yayı veya icra mili şeklinde. Bir sonraki kategorimiz arkadaşlar namlunun parçaları. Namlu içerisinde arkadaşlar rampa, çap, yiv, set, rayür ve hatve bulunmaktadır. Rampa fişeğin şarjörden fişek yatağına geçerken tırmandığı yerdir. Çap karşılıklı iki set arasındaki mesafedir. Yani milimetre, çap, inç veya da kalibre olarak birçok ülkede ismi değişmektedir. Yiv ise arkadaşlar setler arası helezoni girintilerdir. Set ise namlu içindeki helezoni çıkıntılardır. Rayür ise arkadaşlar yiv ve setin mermi çekirdeği üzerinde bırakmış olduğu ize biz ne diyoruz? Rayür diyoruz arkadaşlar. Hatve ise mermi çekirdeğinin namlu içinde bir tur dönünceye kadar namluda aldığı yola biz hatve diyoruz. Namluyu arkadaşlar özellikle içindeki yiv ve setleri görmek açısından daha yakından görmeye çalışacağız. Şu gördüğünüz girinti ve çıkıntılar yiv ve settir arkadaşlar. Tabancanın parçaları şarjör, şarjör tüpü yani gövdesi, gerdel yayı, gerdel, şarjör kapağı ve şarjör kapak kilidi. Şekilde de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar özellikle şarjörün içindeki parçaları birden 5'e kadar zaten numaralandırılmış. Ne demek istediğimizi çok iyi anladığınıza inanıyorum. Bu da bizim şarjörümüz arkadaşlar.
Tabancalardaki tertibatlar: nişangah tertibatı, ateşleme tertibatı, kovan atma tertibatı ve emniyet tertibatı. Tabancalardaki tertibatlardan nişangah tertibatı, bunlar her zaman için kapak yani sürgün üzerinde bulunmaktadır. Gez ve arpacık. Aynı zamanda göz, gez ve arpacık şeklinde de tabir edilebilir. Nişangah tertibatı yani nişan hattı. Göz gezin üst kenar orta noktasından, arpacığın silme üst tepesinden hedefte vurulmak istenen noktadan geçen hata biz nişan hattı diyoruz. Gez ve arpacık çeşitleri. Yuvarlak gez veya yuvarlak arpacık. Yuvarlak gez, çubuk arpacık. Çatal gez, çubuk arpacık. Nişan alırken arpacık net, hedef puslu görülmelidir.